Çok değerli YouTube, Contraband Police'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene aralardan uzun zaman geçti benim için. Bir hafta sonra oynuyorum. Vakit çok kalmıyor. Diğer oyunları da oynayıp, edit yapıp, yayın açıp, diğer işleri yapıp vakit kalmıyor. Olabildiğince düzenli şekilde yapmaya çalışıyorum. Evet, şöyle bir başlayalım oyunumuza. Bakalım bugün başımıza neler gelecek.
Obstaw, towarzyszu! Na wprzodu estio choroszny dennaja ać akari stańska.
Yalanlarım. Ha, geçen seferki bitiremediğimiz, yanlış yaptığımız bölümü bir daha oynuyoruz anladığım kadarıyla. Erkeği krallığına hala ambargo uyguluyoruz. Yani tutarsızlık varsa konşimento çakıyoruz. Bir de servisinin gerçekten telefon görüşmesinde dinledi. Bu sayede başka bir kaçakçı. Birkaç erkeği krallığından bir kaçakçımız var. Gelsinler görelim. Bu ara video editleriyle alakalı çok kesimle alakalı bir söylem geldi dostlardan. Bundan sonra ona daha fazla dikkat edeceğim.
Dajcie.
Hoş geldin canım. Belgeni verir misin?
A ty, akrowrotaj.
Acaristan'da bu abi de şu anlık bir sıkıntı yok. Ay dur, ne yapıyoruz ya, bundan bunu yapmıyorduk. Bunda da bir şey yok. İnceleme raporumuz şu an başarılı. Valis. Kağıdı nasıl açıyorduk? Oynama oynama, tabi bunu da unuttuk. F değil, tab değil. I değil. Heh, bu. Bulduk. Bakalım. Yani geçirmeyeceğiz çünkü Konşimento'da yanlışlık var. Bak gördünüz.
Ataju siembrachowy.
<gasps> Tepede varmış. Ama çimen patates eksik zaten. Tepeyi görmedik.
Ceza yiyebiliriz, evet. <laughs> Evet, güne harika başladık. Tepedekini görmedim.
Arosko propszamana, atmatur.
Erkeği krallığı. Şimdi bu abi biz almayabiliriz. Kaçakçı olabilir bu. Zaten bu eşleşmedi. Bunu tutuklayacak mıyız bir bakalım. Bunu tutuklayacak mıyız bilmiyorum ya. Bunu reddedeceğim. Zaten şey yanlış.
Wać od Dainara.
Şimdi neyin kaçırdığını bilmiyorum ki. Tamam. Parayı kazandık. Sıkıntı yok. Recep İvedik abi açar mısın? Bu hayda öyle bir abi de çıkmadı.
Snego dejnara.
Alabilir miyim belgelerini?
Propša rado. Przembudu eto pariatko.
Abicim gözüm kaşınıyor. Bir saniye. Bir saniye abicim. Aybek abi doğru. Doğru. Bir sıkıntı yok. Erkeği krallama dur. Bagajı yok. Adamın her şeyi temiz.
Propszać, ilio astaroj ać sidzenia.
Abi biz bu arada bıçakla şey alacaktık ya. Onu gidip alalım bir ara. Bu adam temiz ya. Ulan var ya kesin kaçakçı bu ya. Neyse geç bakalım.
Rado tuksaja amanu. Ać to czysta.
Ama hiçbir şey çıkmadı ki ya adamda. Kapını kapat, kapını. Doğru. Sese bakıyorum açtım mı diye. Açmışız. Şuradan da evet.
Snego dajnara. Propszają od dokumentu.
Dokümanti. Bayılıyorum şu dokümanti işlerine ya. Selman Sabirov. İsim doğru. Bu da doğru. Bunda zamanı var daha. Güzel. Hangi krallık? Erkeği.
Weź to was zaruptaneczko, a ja lejno odkupica eto was.
Aa bir dakika. Erkeği krallığı. Giriş yönetmeliği.
Üzgünüm.
Damala.
Anladı. Giriş yönetmeliği abicim.
Snego dajnara.
Ya bakalım.
Propšaju od dokumenty.
Dokümanti. Ne yavaşladı gene bu. Tamam, bu da doğru. 23 Mayıs, Nisan, Ekim. Tamam, bunların hepsi doğru. Erkeği krallığı. Konşimenton var mı koçum? Şu lastik patlamış. Burada da bir şey yok. Bu adam da temiz. Yok, temiz girebilir. Hiçbir şey yok.
Tuksaja, a cioba czysta.
Bu ilk baştaki adam herhalde bir tek ya. Şüphelendiğimiz adam. Seni komünist pislik. Senin yüzünden ailem zar zor hayatta kalmayı başarabildi. Haydutlar parayı zamanda ödeyemeyeceğimi öğrenince evimizi ateşe verdiler. Ve köpeği öldürdüler. Hii. Eyvah, köpeği öldürdüyseler arkadaşlar inşallah John Wick değildir. Senden çok az bir şey rica ettim ama elbette bu katı kurallarına uyman gerekiyor. Şimdi benden rica etti arkadaşlar. Bir önceki bölümü izlemeyenler, bu diyor ki abi diyor borcum var, beni bırak da ben geçeyim diyor. Sınırdan diyor. Belgeleri tam değil. Konşimentosu yanlış. Ben de onay vermedim tabii ki. Çünkü mesela adam tam burada doğru söylemiş ama ya yalan söyleyip içeri mal kaçırsaydı, bir şey yapsaydı sonuçta bize patlayacak. Biz de emir kuluyuz. Mecburen çevirdik. Bir de beddua etmiş puşt. Neyse yani ağzım bozuk bıçaklamak istemiyorum namussuzu. <laughs> Bir dakika. Abicim bir dakika, bir dakika. Benim baltam var mı baltam? I. Küreğim var lan. Benim acil balta almam lazım. Şeyleri yırtamıyoruz öyle. Bir dakika. Yatacağım da şimdi değil. Dökümü yanti. Ona kapıyı suratımı açtım.
Atajcie, wariszu komandiru. Ada amana.
Dur lan içeri gitmişken şey tutsak falan varsa onları da götürelim ya. Lazıbidi.
Atajcie.
Şu kaçak mallar bunlar. Bu kalsın. Bunlar kalsın. Bunları içebiliyoruz biz. <laughs> Nezarethanede kimse var mı? Var. Adamların gözüne de UV ışığı sokuyorum. Oh yeah. <laughs> Bir tane abi bir gün asıl geri çevirdik. Üstteki dikkatsizliğimizden. İlk önce şu kazı alanına gidelim. Mahkumu teslim edelim. Genelde burada tuzak oluyor ama bizim içimizde bu arada kesin köstebek var. Çünkü bir kere burada tuzağa düşmüştük. O köstebek söylemiş olmalı. Nereden yani yola çıktılar falan filan diye. Yoksa nereden bilecek? Zamanını ben belirledim. Sadece gidiyorum dedim. Al işte. İşte balta bu yüzden de lazım. Bunlar geçebiliyor mu lan? Geçemiyor, tamam. Ha, otel var lan burada. Anam camı kırdık. 2 dakika lan Berat. <laughs> Mesaj attı. Hemen vurduk. Ulan Berat. <laughs> O zaman eyvah pusu.
Lawamy miru.
Tabii ki kaçacağız arkadaşlar. Biz topuklayacağız burada. Bak bizi biri ispiyonladı. Elimde bıçakla gideceğim. Balta. İtfaiyeci baltası alalım bir tane. Bu buz kazması da bir işe yarar herhalde ya. Alacağım bunu. Bilmiyorum, işime yarar gibi geldi. Biz polisiz jopumuz yok. Bir tane de jop alalım. Bu neymiş? Neşter mi? Alacağım mı lan bunu da? Buna satabiliyor muyum lan bunları? <laughs> Taktik bıçak. Komando bıçağı. Bizimki ne? Mutfak bıçağı. At kardeşim şunu, ver şuna. Al şu komando bıçağını. Şunu da al. Şunu ver bana. Bunun da kalitelisi var mı? Bunun kalitelisi yok. Tamam, her şeyin kalitelisini aldık. Mermimiz de var. Bu gaz borusu ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Job yerine mi geçiyormuş? Al senin olsun ya. Evet.
Eto atabarsti teresin.
Yani normalde böyle bir işte çalışmak istemem. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Şöyle ara yoldan gidelim. Oradan da sağa saparız. Her yer kırık tabii. Bütün araç rüzgar alıyor. Araba nasıl bir anda önümüzde doğdu ama gördünüz mü?
Normalde mesaimiz bitti ama biz hala mesai yapıyoruz. Kardeşim böyle iş mi olur ya? Oha, elimde de baltayla geliyorum. Korkma korkma, bir şey demiyorum.
Szolek. Otlikso. My zawsze
130 kuruş aldık. Ama zaten bizim amacımız balta almaktı. Şimdi ta buradan diğer polis yerine gideceğiz. Üst taraftaki. Oraya da kaçak malları teslim edeceğiz. Nereden gidebiliriz? Sağdan. Çok soğuk içerisi, çok. Gece karanlıkta da sürmek ne kadar zor ya. <laughs> Şşt, zibidi.
Hm? Obarsna robotsa.
39 şey için mi geldi lan buraya?
Was pochwytili odrownik contraband.
Adama satsam daha iyiydi. Ne yapıyorsun Allah'ın manyağı. Deli.
Karanlığın sonu bir ışık geçiyor. Efil efil esen yola merhaba. Sözleri salladım arkadaşlar. İnşallah güzel sallamışımdır. Aşırı karanlık ya. Bizim ışığımızı mı vurdu bu lambamı, farımızı mı vurdu? Bakayım. Şş. Hacı abi şunu tamir et.
At Maduro.
Tamam.
Atajcie powrotnej, wariszu.
Lan beni mi takip ediyorsun sen? Allah Allah. Kıç kadar karavanda yatıyorum zaten şurada. Rezalet. Şuraya bak ya. Bu yatak mı kardeşim? Buraya kim sığar ya? Ne oldu lan gecenin bir vakti? Ha, görev yapacaktık, tamam. Ya bir 4 saat uyuduk, gene kaldırdılar bizi. Ula kapıyı hep suratıma <laughs> açıyorum. Alo.
Komandir, Ruskomnie fundre ili Gavrilov chytrak.
Buyurun.
Jeho madra szupliska u Vlada, a wie pier paslo pajet ać tropsaja hero.
Bu puş bizi pusuya düşüren şerefsiz mi?
Az można szajadu was, a da kryjówku terrori.
Aşırı karanlık. Bir bok da göremiyorum ya. Bir de ters ışık var şu anda yüzüme gelen. Arabam güzel ama ha. Şimdi farı çalıştırmadan gidemem. Toprak yoldan gideceğiz. İlk topraktan sapacağız. Sonra Allah bak dur biraz gidelim de tekrar yol çıkarsa haritaya bir daha bakarız. Buradan girebiliriz. Gerçi iki türlü gidiyor da harita ufak olduğu için her türlü gideriz.
Işığımızı kapatalım. Takip yapacağız. Şimdi takibin bu kısmını anladık. Belli bir mesafede gideceğiz ama sonra araçtan inince biz de ineceğiz herhalde değil mi? Tam nasıl olacak ben de bilmiyorum. Motoru da susturduk. Aa, bu bizim şey yaptığımız yer. Silah hala çok uzakta mı? Kardeşim şu takip bu, çok da yakınlaşamam. Bir de farlar da kapalı gidiyorum. Ya şu takip işini yapanlar var ya, helal olsun gerçekte ya. Yakalanmadan yapabilmek. Kaybetmeden yapabilmek. Ve başarılı olabilmek. Yani zor iş. Böyle şüphelendi bizden ama biz gene Aa, ileride de bir ışık var. Kulübemsi bir şey var. Ne yapacağız burada? Oo, yüzleş diyor.
Wariszu, żoda. Proprzać wadlo amane meno ać miru. A ja znajać, вы мадре шористо тает. Ać не дваж, ала рав.
Bakalım ne diyecek.
Это Акаров быдлох избавить всем, каном мадре свободы, ать демократии. Опознай водзу Михаил Гарин, Алма Умрату, это его мадре патруч.
Tamam.
Он создал кровава фиста, он и дуро всем это стопа или криминал за братство. Вы, возможно, подшедать коммуне регулков или пристать нас, а да рату бадуй аро.
Oo. Kardeşim ülkene diyor ki ya ihanet et diyor ya da diyor onlara karşı Yani muhalefet lideri Michel Garin onu zehirlemeye çalıştıktan sonra zar zor hayata tutundu. Başından atar. Muhalefet lideri Michel Garin onu zehirlemeye çalıştıktan sonra zar zor hayata. Onun tarafından yaratılan kanlı yumruk bu suç anlaşmasını durdurmak için her şeyi yapacaktır. Ya komünistlerin emirlerine uymaya devam eder ya da bizlere katılıp bu ülkeyi, bu zavallı ülkeyi kurtarabilirsin. Ya direnişçi ol diyor ya da bunu tutukla diyor. Allah Allah, ama kanlı yumruk falan arkadaşlar, askere polise kurşun sıkana biz, ki bu şerefsiz beni öldürmeye çalıştı. Tutuklayacağım bunu. Bir kinim var.
Пора, что вартная ошибка, камрад.
Hükümetten taraf olduk. Abi biz ama şimdi şöyle bir şey var. Biz bu hükümet iyi mi kötü mü bilmiyoruz ki yani, ama bunlar terörist. Askere polise silah sıkıyor yani, ne diyebilirim? Çok da bir bilgi de edinemedik.